Ey kardeşim, ölüm hak, kabir hak, korkma. Allah'ın sana iki tane görevli memur melekleri gelecek. Allah'ın memurları, onlar nekir münkir melekleri. Sana sorarlarsa Rabbin kim? De ki Rabbim Allah. Dinin dinim İslam. Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa. Böyle yaşadım, böyle öldüm de korkma. Ey mümin kardeşlerim, siz de korkmayın. Biz korkmuyoruz. Allah'a, Muhammed'e iman etmişiz. Bu dinin sahibi Hazreti Muhammed Mustafa kabirlere gelmiş, kabirlere selam vermiş. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur demiş. Ey kabir ehli, selam size olsun. Bakın, eshabına diyor, gördüğünüz bu mezarlık var ya, bu mezarlık. Bura cennete açılan bir kapıdır sizin için. Biz müminiz. Bu kabir cennete açılan bir kapıdır. Bu kabir kurtlanmak, yok olmak, çürümek yeri değildir. Biz buraya yok olmaya gelmedik. Bakın, atalarımız, dedelerimiz bir peştimal bağlar. Buğdayı, arpayı tarlaya seper dolanırlar. Niçin sepiyorlar? Bitmek için. İşte bir taneyi, bir çekirdeği başıboş bırakmayan Allah bizi burada çürütür, yok eder mi? Haşrın baharında cennete layık bir varlık olacağız. İşte burası kurtlanmak, yok olmak yeri değildir. Kabir cennete açılan bir kapıdır. Cennet bahçelerinden bir bahçedir iman edenler için. Ölüm bir davetiyedir. Ankara'dan, bürokrattan, bakanlardan bize bir davetiye gelse, oğullarının düğünlerine paramız bile olmasa eşten, dosttan borç eder gideriz. Değil mi? Evet. Bu davetiye ölüm, alemleri yaratan Allah'ın davetiyesidir. Evet. Ölüm bir davettir. Zindanı dünyadan, çileli dünyadan cennet bahçesine Hazreti Muhammed'e bir davettir kardeşim. Ölümden ürkmeyelim. Ölümden korkmayalım. Ölümün öbür tarafı bir görünse vallahi bir mümin burada bir saniye durmaz. Ben Erzurumluyum. Ağrılıyız, Diyarbakırlıyız. Dünyanın her tarafından geldik İzmir'e örneğin. Bizim Akrabalarımız gelse ki, İzmir'deki olan akrabaların işi çok iyi. Arabası var, parası var, çok güzel yaşıyor. Memleketimizdeki akrabalar, keşke biz de geçseydik İzmir'e derler mi demezler mi? Derler, geldi gördüler ya, ne güzel hayat. Aynen bunun gibi perde kalksa, Allah bize orayı gösterse, o cenneti, vallahi bir saniye burada durmayız. İşte ölüm budur. Ölüm yokluk değil. Ölüm mahvolmak değil. Ölüm bir yaratıktır Allah buyuruyor. Ellezî halakal mevt vel hayat. Allah'ınız öyle bir Allah ki ölümü de yarattı, hayatı da yarattı. Nasıl çocuklarımız dünyaya doğarken nasıl bir hayata geliyorsa ölüm de bir doğuştur. Ahiret hayatına gidiyoruz. Yok olmaya değil, Hazreti Muhammed Mustafa'ya gidiyoruz. Allah bizi, hepimizi onun şefaatine nail eylesin.